Hakikaten kendisi Şile'nin 100 yılına imza atan bir başkanımız. Şile'nin çeyrek asırda emeği olan bir başkanımız. Gerek ilçe başkanlığı döneminde, gerek belediye başkanlığı döneminde çok güzel hizmetleri kıymetli hemşehrilerimize buluşturmak için gecesini gündüzüne katan bir belediye başkanımız. Malumunuz olduğu üzere 31 Mart 2024 seçimlerinde Şile halkımızın partimize yüklediği misyon muhalefet misyonudur. Bizler de bu görev bilinciyle tabii ki eksiğimiz, gediğimiz olmuş ki milletimiz bize bu görevi layık gördü. Eyvallah aldık, kusurlarımızı kabul ettik. Eksiğimiz, gediğimiz ne varsa inşallah yeni kongremize birlikte daha güçlü bir şekilde Şileli hemşehrilerimize hizmet etmenin mücadelesi içerisinde hep olduk. Olmaya da inşallah bu süreçte devam edeceğiz. İlk meclisimizde demiş olduğumuz gibi Şile'mizin menfaatine, milletimizin hayrına ne olacaksa hep beraber desteğe varız diye gerek meclis üyelerimiz vasıtasıyla tüm Şileli halkımıza söylemiş olduk. Ama aradan geçen 7 aylık meclis toplantılarında devamlı önceki yönetimimizi hedef alan asılsız iddialarla Şile gündemi tam 7 aydır meşgul edilmekte. Evet, 7 aydır asılsız iddialarla hep devamlı meclis gündemini meşgul ettiler. Bu asılsız iddialara meclis üyelerimiz gereken cevapları verdi. Vermede devam ediyoruz. İşte taksi durağı dediler, tutmadı. İşte Dünya Kadınlar Günü ile alakalı bir şeylerden bahsettiler. O da tutmadı. İşte cami varandası ile alakalı bir spekülasyon yapmaya çalıştılar. O da tutmadı. İşte şimdi de taze gündem yeni belediye binamızın laminat parkeleriyle alakalı bir gündem yaptılar. Sağ olsun kıymetli belediye başkanımız, İlhan Başkanımız tüm içtenlikle bunların hepsine cevap verdi. Hal böyleyken bu iddialar gerçek yüzü ortaya çıksın diye meclis üyelerimizin defalarca vermiş olduğu soru önergeleri bugüne kadar her zaman cevapsız kaldı. Bunu tüm Şile halkı zaten şahittir. Yine ifade ediyorum, 7 aydır Şile Belediyesi meclis gündemi bu şekil devam etti. Ve görünen o ki kıymetli basın mensubu arkadaşlarım ve değerli hemşehrilerim, bizlere devamlı mecliste işte muhalefet olmayı öğreneceksiniz, muhalefet olmayı öğreneceksiniz diye diye duruyorlar. Tamam, biz 6 ayda, 7 ayda muhalefet olmayı öğrendik, sormayı öğrendik, sorgulamayı öğrendik. Fakat sizler Şile Belediyesi'nde iktidar olduğunuzun acaba farkında mısınız? Sürekli geçmiş yönetimin yapmış olduğu projeleri, o hizmetleri karalamak ve itibarsızlaştırmak çabası içerisinde olduğunuzu hem Şile halkı hem de herkes görmekte.
Grubumuzdaki meclis üyelerimiz defalarca söyledi. Yanlışı olan cezasını çeksin. Bu söylem boş bir söylem değildir ve bizler için çok kıymetlidir. Esasen bu söylem başta kendimize ve dönemin belediye başkanı olan Sayın İlhan Ocaklı Başkanımıza ve kıymetli belediyemiz çalışanlara olan güvenimizin teminatıdır, bir göstergesidir. Yani meclis üyelerimiz defalarca cezası olan, suçlu olan, yanlış yapan cezasını çeksin deniliyor. Bu esasen belediye başkanımızın gerek başkan yardımcılarına gerek müdürlerine ben bir yanlış talimat vermedim, verdiğim kararlarında arkasındayım demenin Türkçesidir. Sizler artık Şile Belediyesi'nde iktidar olduğunuzun farkında mısınız? Artık millet sizden icraat bekliyor. Artık millet sizden proje bekliyor. Böyle suni gündemlerle Şile Belediyesi'ni meşgul etmenizi artık istemiyor. Ve 7 aydır tamamen algı üzerine bir siyaset güdülüyor. Efendim belge istiyoruz, belge vermiyorlar. Soru önergesi veriyoruz. Soru önergesinde herhangi bir cevap vermiyorlar. Ama pişkince de biz bunlara sizin gerekli evrakları verdik diye ifade ettiği şey sadece bir görselden ibaret. Sizler artık 31 Mart seçimlerinden sonra iktidarsınız. İktidar gibi davranın, herkesi kucaklayıcı bir siyaset güdün. Yaptıklarınızı anlatın, yapacaklarınızı anlatın. Seçimlerden sonra neler yaptınız onları anlatın. Hangi projenin temelini attınız, hangi proje hazırlık aşamasında onları teker teker Şileli halkımızla paylaşın. Çünkü sonuçta bizim yaptığımızdan daha iyisini, daha güzelini yapmak iddiasıyla bu görevlere talip oldunuz ve Şile halkı size teveccüh gösterdi, sizleri belediye başkanı yaptı. Tüm belediyeler 150 gün geçmiş, herkes kendi çeperinde, kendi çapında şunu yaptık, şu hizmeti yaptık, şu temeli attık gibi ifadelerle bir programlar düzenliyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Yani ortada bir projeniz var mı? Veya başlamış olduğunuz bir temeliniz var mı? Gerçi haksızlık da etmeyelim. Bir video paylaşmışlar. 150 günde neler yaptıklarını ifade etmeye çalışıyorlar. İşte ihtiyaç sahibi ailelere yardımda bulunmuşlar ki bizim zamanımızda bunun çok daha fazlasını biz zaten yapıyorduk. Asfalt dökülmüş. Evet, teşekkür ediyoruz asfalt için. 368 litre ilaçla, sinekle mücadele edilmiş ki efendim 396 tane kediyi, 73 tane köpeği kısırlaştırmışlar.
Belediyemize 23.641 tane çağrı geldiğini 150 günde yaptık diye ifade eden bir yönetimle karşı karşıyayız. 49 tane programa çadır desteği vermişler kıymetli arkadaşlar. Şile Belediye'miz 49 tane programa çadır desteği verdiklerini 150 günde ne yaptık adı altında proje olarak, paylaşım olarak tüm Şile halkımıza duyuruyorlar. Efendim çöp toplamışlar vesaire vesaire vesaire. Peki kardeşim, zaten bunlar belediyemizin asli vazifesi değil midir? Belediyemizin asli vazifesi. Eğer ki bunları yapmayacaksanız, yapamayacaksanız esnaf ağzıyla dükkanı kapatın daha iyi. Öyle mi? Bunlar belediyemizin asli vazifesi. Yapmak için daha iyisini, daha güzelini yapmak için bir irade ortaya koydunuz. Şile halkımız da sizlere inandı ve güvendi, size mührü verdi. Şimdi de sizin elinizde büyük şehir gibi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi bir nimet var. Öyle mi? O nimetlerinden en çok faydalanan ilçe niye Şile olmasın? Kadir Topbaş Başkanımız zamanında İstanbul Büyükşehir Belediyesi nimetlerinden en çok faydalanan ilçe Şile'dir kıymetli hemşehrilerim. Dolayısıyla burada Büyükşehir'in imkanlarını buraya niye daha fazla getiremiyorsunuz diye ben de Şile kamuoyuna sormak istiyorum. Efendim, vakti saati geldiğinde çok borç aldık, çok enkaz devraldık. Efendim, tasarruf tedbirleri bizlere engeldi gibi söylemler sizleri asla ve asla kurtaramayacaktır. Tekrar ediyorum, çok borç aldık, çok enkaz aldık. Efendim, tasarruf tedbirleri vardı. O yüzden şunları, şunları, şunları yapamadık demeniz milletimizin nazarında hiçbir kıymeti harbiyesi olmayacaktır. Okullarımız belediyemizden kültür gezileriyle alakalı araç istiyorlar. Efendim, tasarruf tedbiri var diyorlar. Ama kendileri konserler yaparlarken, tabii ki bunu 29 Ekim konserini kastetmiyorum. Ama o zaman hiçbir tasarruf tedbirleri ne hikmetse akıllarına gelmiyor kıymetli. Evet, milletimizin oyuyla, tercihiyle Şile Belediye Başkanlığı yapmış her bir başkanımız bizler için çok değerlidir. Bu bizim milletimize olan saygımızın da bir gereğidir. Ama Ekim Meclisi'nde mevcut belediye başkanımızın, Sayın Özgür Kabadayı'nın, önceki belediye başkanımızın mesleği hakkında alaycı üslubunu kabul etmiyoruz ve şiddetle kınıyoruz. Muhakkak yapılan her iş, alın teri dökülen her meslek bizlerce kutsaldır. Bizler dikkat ederseniz kendisine Sayın Belediye Başkanımız diye ifade ediyoruz.
Kendisinin ifade ettiği gibi kendisine dönerci demiyoruz. Yine kendisinin ifade ettiği gibi mangalcı demiyoruz. Bir zamanlar servisçilik yapmış, servisçi demiyoruz. Eski dönemde gözlükçü dükkanı varmış, kendisine gözlükçü demiyoruz. İşte gözlükçü dükkanı açılışına tüm Şileli yolunu bekliyoruz paylaşımını sorgulamıyoruz. Yine gözlükçü dükkanı niçin kapatıldığında tüm Şileli kamuoyunun, hemşehrilerimizin dikkatine sunuyoruz. Nasıl ki İlhan Ocaklı Başkanımız daha önceki dönemlerde belediye başkanlarımıza nasıl nezaketle, nasıl saygıyla davrandıysa aynı nezaketi, aynı saygıyı mevcut Şile Belediye Başkanımızdan da bekliyoruz. Bu bizim en doğal hakkımız. Çünkü bir gün kendisi de eski bir belediye başkanı olacak. Bundan sonra projelerin konuşulduğu, yatırımların konuşulduğu ve Şile'nin âli menfaatinin ne gerektiyse o gündemle meşgul edildiği bir gündem olması dileğiyle.